Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın adı Zeyno Asel 4. Uzun zamandır Covid-19 nedeniyle görüşemedik, çekemedim. O yüzden bugün sizlere çok güzel takı askılığımı göstereceğim ve yeni aldığım şeyleri göstereceğim.
Aa, Zeynep takı bayağı güzel takı askılığı. Şimdi bu takı askılığındaki takılar hakkında konuşmak istiyorum ben seninle.
Evet, ben de göstermek
Yardımcı olur musun bana? Ben dış ses olarak sorular soruyorum. Buyurunuz.
Evet, şimdi şöyle bir takı standı var, böyle takılarımı falan koyuyorum. Böyle altında bir taş var. Bayağı bir beton yani. Taş beton. Teşekkürler. Şimdi buralara da kolyeler falan asılıyor buralara. İstediğiniz şeyi asabiliyorsunuz. İlk başta şuradaki küçük kutudan başlamak istiyorum.
Ay ne güzel bir şey bu.
Şöyle içinde benim çok tatlı küpelerim var. Hatta birkaç tanesini göstereyim. Şöyle bir tane yıldız takımı var. Şöyle gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama
Evet, görüyoruz. Dış ses olarak kaydediyorum ben.
evet biliyorum, bazen görünmüyor. Çok küçükler çünkü şurada taşlı bir şey var. Böyle bunların eşlerini falan hep burada saklıyorum.
Şimdi ben soru sormak istiyorum bu takı setiyle alakalı. Şunlar çok hoşuma gitti benim.
Bileklik. Annemin...
Hepsi bileklik mi onların?
Evet, hepsi bileklik.
Şu üst tarafta pembe bir şey var.
Ha, bu kolye.
Aa, bakabilir miyim kolyeye yakından?
Kolye, Allah.
Yakından bakmak istiyorum kolyeye.
Allah düştü. Hemen şöyle gösterelim.
Düşsün, daha sonra yapılabilir. Aşağı indirir misin biraz?
Evet, gösterdim. Şöyle çok güzel boncuklu.
Evet. Ha, bu arada senin o tırnaklarında ojeyi gördüm. Onlar hakkında konuşmak istiyorum biraz.
Aynen.
Her zaman değişik değişik mi yapıyorsun renklerini?
Evet, çok bir kat sürdüğüm için biraz şey oluyor.
Hmm.
Çok çabuk çıkıyor. O yüzden çok yani ojelerim farklı oluyor. Şöyle çok tatlı.
Şu alt tarafta bilezikler var galiba.
Ay aynen, şunları şuraya atayım.
Mermerin üzerinde bak, bu mermer. Mermerin üzerinde bilezikler var.
Aynen.
Şu bilezikler kim aldı sana bunları?
Var.
Ne güzel şey bunlar ya.
Bunu bana Serengem şey yaptı.
Hediye etti öyle mi?
İstanbul'dan dönüyordu. Böyle bir bileklik aldı.
Aa, değişik değişik güzel bir şeymiş.
Şöyle şeyimi de takabilirim isterseniz.
Evet, elinde görelim. Evet, çok güzel.
Bir dakika, şöyle takamadım. Heh, taktım şöyle boncuklu boncuklu.
Aa, gayet güzel. O dursun lütfen. Şu diğerlerinden de yine koluna takar mısın? Kolunda hepsini birden görmek istiyorum. Çok ilginç bir şey olur herhalde.
Tamam. Bunlar da böyle benim bakıcım almıştı bunları.
Takar mısın?
Tabii ki de takarım. Şöyle çok güzel. Bileğimde çok güzel duran bilezik. Bunu bana sıra arkadaşım vermişti birinci sınıfta.
Aa, çok güzel hediye vermiş sana sıra arkadaşın.
Evet, sıra arkadaşım vermişti.
Teşekkür ediyoruz ona da.
Hemen şöyle de.
Ay, şurada şunlardan da takalım biraz.
Elif Aliye. Adlardan var. Onlardan da takarım.
Şurada büyük boncuklu bir şey var. Bu ne böyle?
Ha, o bileklik.
Takar mısın onu da? O bayağı güzele benziyor.
Tabii ki de.
Ne kadar fazla şeyin var senin burada ya.
Aynen, benim bir sürü takım olduğu için. Şunları. Allah.
Bir dakika. Şuradan çıkartamadım. <laughs> Şunları çıkartarak yapayım ben. Neyse.
Bugünkü videoda takı videosuydu.
Evet.
Yakında ayakkabı aşağı indirelim biraz. Yakında ayakkabı videosunu asıl ben merakla bekliyorum.
Evet, ben de çok merakla bekliyorum.
Çok geniş bir zaman gerekecek ayakkabı videosu için. Evet.
Şöyle takabilirim yine.
Harika. Bugün bu takı kabı mıdır? Neydi bunun adı? Takı?
Takı askılı.
Peki ben dış ses olarak son sözlerini merak ediyorum seninle beraber. Seni takipçilerine, izleyicilerine, izleyenlere mesaj vermek ister misin Zeyno Asel?
Evet, çok isterim.
Evet.
Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Daha bir sürü takım var ama videonun yüklenmesi çok uzun sürdüğü için burada bitirelim. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.